Zorunlu eğitimi 12 yıla çıkaran kanun tasarısı gündemdeki yerini koruyor. Bartın'da konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, zorunlu eğitimin birinci sınıfından itibaren Kur'an-ı Kerim'i seçmeli ders olarak okutalım önerisinde bulundu.
Sömürü havuzuna akan
Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, partisinin Bartın İl Başkanlığı tarafından Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen genişletilmiş İl Divan toplantısına katıldı.
asker 28 Şubat'ın aktörü değildir.
Yoğun katılımın olduğu toplantıda konuşan Kamalak, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Dindar nesili nasıl yetiştireceksin onu açıkla. Açıklamıyor. Biz açıklıyoruz. Milli görüş olarak.
Mevcut iktidarın anayasayı değiştirecek çoğunlukla tek başına 10 yıldır iktidarda olduğunu ifade eden Kamalak, bu süre zarfında İmam Hatiplerin orta kısmının ve Kur'an kurslarının açılmamasını eleştirdi.
Altında görev yapacak olan bütün milletvekillerimiz şu hususta hemfikirdir. Terör bir insanlık suçudur.
Son günlerin en önemli konularından birisinin de yeni eğitim sistemi 4+4+4 olduğunu işaret eden Kamalak, bu projenin milli görüşün projesi olduğunu söyledi. Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Milli Görüş'ün projesinin 4+4+3 olduğunu, ancak hükümetin Saadet Partisi'ni taklit etmiş olmayalım diyerek adını 4+4+4 olarak değiştirdiğini ifade etti. Hükümetin teklifine destek verdiklerini belirten Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Kur'an-ı Kerim'in 1. sınıftan itibaren seçmeli ders olarak okutulması önerisinde bulundu.
Bu milletin dini İslam'dır. İslam'ın temeli de Kur'an-ı Kerim'e dayanır. Kur'an-ı Kerim'e dayanmayan bir nesil dindar olabilir mi? Asla. Şu halde dindar nesil yetiştirmek istiyorsan Sayın Başbakan, sonuna kadar yanınızdayız ve zorunlu eğitimin her aşaması için birinci sınıftan itibaren Kur'an-ı Kerim'i seçmeli ders olarak okutalım.